Şimdi efendim Lozan merhum İnönü'nün riyaset ettiği, Türk heyetine riyaset ettiği ekibinin bulunduğu yerdir. Efendim Türkiye'nin yeraltı ve yerüstü madenleri bizden isteniyor. Niçin? Güneydoğu sınırlarınızda sizin istediğiniz gibi biz Güneydoğu sınırlarını kabul edelim. Bunu istiyor musunuz? Evet. Bunun olması için yeraltı bilhassa madenlerini bize evet demeniz lazım. Efendim orada heyet ikna olur. Merhum Mustafa Kemal Atatürk'e soruyorlar. “Ne diyorsunuz ya?” diyor. “Öyle şey saçmalık mı olur?” Reddediyor. Bu esnada işte ne olmuşsa ikna edilir gibi oluyor. Merhumdan habersiz mecliste bir kanun hazırlığı başlıyor. Yani kanun çıkartacak meclis. Neye? Yeraltı kaynaklarını Amerika Birleşik Devletleri'ne vermek için. O da o esnada meclise gidiyor, bu hazırlığı görüyor, eliyle alıyor, yırtıp atıyor. O günden bugüne işte o madenlerden dolayı, o maden dediğimiz maden bu bordur. Bor madeni, toryum madeni, altın madeni, petrol, bunlar işte. Bizim Güneydoğu sınırlarımız ne İngiliz tarafından, ne Alman tarafından, ne ABD tarafından, yani Amerika Birleşik tarafından kabul edilmemiştir. Şimdi o komşu bize tam komşu oldu, dost, müttefik tam komşu oldu. Canım o bize bir şey etmez. Senin dilin eşek arısı soksun. O seni gibi enayi mi ve karını görüyor. Milletin tam ayıkması lazım. Bunu çok iyi görmemiz lazım. Bilmem anlatabiliyor muyum? Şimdi ben sana soruyorum. Acaba bu denildiği gibi çok basit bir maden olsa ABD bu 5 milyar dolar için bu kadar zamandan beri bize tavır alır mıydı? Bunun ardına düşer miydi? Sadece yok canım ya, mümkün mü? Adam onu zaten sadaka olarak veriyor. Kardeşim burada trilyon dolarlık, yüzlerce trilyon dolarlık zengin madenlerimiz var. Bunu millet bilsin. Ve ona göre artık siyasi basiretini kullansın. Vallahi bu konuda hiç kimse de dediğim gibi endişe etmesin. Efendim sahipleri arasın bulsun, sıkıntılar bitsin diyoruz. İnşallah milletimiz ayık olsun, hiç endişe etmesin. El ele verelim, bu işi halledelim. Bizi takip eden kardeşlerimize hayırlar diliyor. Saygı, sevgi, muhabbetlerimi arz ediyorum efendim.